ANDROCUR 50 mg 50 tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Erkeklerde üretilen ancak daha düşük miktarlarda kadınlarda da bulunan seks hormonlarının etkisini bloke eden bir hormon preparatıdır. Günlük kullanım ve doz ayarlaması doktorunuz tarafından özellikle sizin için reçete edilmedikçe kullanmamalı ve doktorunuzun verdiği ilacı kullanırken de mutlaka doktorunuzun talimatlarına uymalısınız. Erkeklerde üretilen ancak daha düşük miktarlarda kadınlarda da bulunan seks hormonlarının etkisini bloke eden bir hormon preparatıdır. Kandaki testosteron hormonunun seviyesini azaltarak erkeklerde cinsel dürtülerin azalmasına yol açar. Androjenlerin, prostat kanserinin büyümesine katkıda bulunduğu hastalarda bu etkiyi azaltır. Her bir tablette 50 mg siproteron asetat vardır. Kadınlarda, çok ciddi kıllanma artışı, ciddi erkeksi saç dökülmesi, sivilce ya da cilt yağlanmasının ciddi formları gibi ağır androjenizasyon belirtilerinde. Erkeklerde, seksüel sapmalarda cinsel dürtüleri azaltmak amacıyla, ameliyat edilemeyen prostat kanserinde antiandrojen tedavisi olarak kullanılır. Hamileyseniz kullanmamanız gereklidir. Bu nedenle, tedaviye başlamadan önce hamile olmadığınızın saptanması gereklidir. Tedaviye adet döneminin ilk gününde başlanmalıdır. Adetin ilk gününden 10. gününe kadar toplam 10 gün, günde 2 tablet kullanılır. Ancak bu ilaç doktorunuz tarafından doz ayarlaması yapmadan kesinlikle kullanılmamalıdır. Erkeklerde, seksüel sapmalarda cinsel dürtüleri azaltmak amacıyla, doktorunuz, kişiye uygun dozu belirleyecektir. 1. Tedaviye genelde günde 2 kere 1 tablet alınarak başlanır. 2. Doktorunuz dozu günde 2 kere 2 tablet veya hatta kısa bir dönem için günde 3 kere 2 tablet olarak artırabilir. 3. Tatminkar bir sonuca ulaşıldığında, doktorunuz etkinin sürdürülmesi için gerekli olan en düşük dozu almanızı sağlayacaktır. Genellikle günde 2 kere tablet yeterli olmaktadır. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Kadınlarda bu ilaç kullanılırken doğum kontrol hapları ile birlikte kullanılmalıdır. Başlıca yan etkileri: sertleşme bozukluğu, depresif durum, huzursuzluk, cinsel istek artışı, yumurtlama olmaması, sperm oluşmaması, meme hassasiyeti, meme büyümesi, yorgunluk, sıcak basması, nefes darlığı, anemi, terleme, sarılık, karaciğer iltihabı, karaciğer yetmezliği dahil olmak üzere karaciğer üzerine toksik etki gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.